Değerli seyirciler, hepinize yeniden merhaba. Yunus Dilber ile Tenis Analiz programının yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. E, bu bölümde Rafael Nadal ve sakatlıkları konusunu ele almaya çalışacağım. İspanyol tenisçinin kariyerinin başından bu yana geçirmiş olduğu sakatlıklar üzerinden e, üretilen bir takım tezlere ve klişe söylemlere e, yanıt vermeye çalışacağım. E, evvela bu konunun çok yanlış bir düzlemde ele alındığını düşünüyorum. E, zira e, Nadal veya X bir tenisçi maç içerisinde sakatlık geçirdiğinde e, tenis severlerin verdiği ilk tepki işte normalde sakat değil, sakatlık numarası yapıyor. E, bu şekilde rakibinin konsantrasyonunu ve ritmini bozuyor. E, böylece kendisine avantaj sağlıyor şeklinde oluyor. E, burada yapacağım yorumlar bu sığlıkta olmayacak. E, Rafael Nadal özelinde bu anlayışı kategorik olarak reddediyorum. E, tabii ki tenis dünyasında e, sakatlık numarası yapan, hileye başvuran oyuncular olabilir. E, ararsanız bu tip oyuncular mutlaka bulursunuz. Fakat e, Nadal'da böyle bir durumun e, geçerli olduğunu düşünmüyorum. E, kısacası burada Nadal'a herhangi bir e, hilekarlık suçlamasında bulunmayacağım. E, bunu baştan belirteyim. E, tüm bunları söyledikten sonra e, Nadal'ın sakatlıkları üzerinden e, üretilen ve benim hiçbir şekilde katılmadığım tezlere e, teker teker bakmaya çalışalım. Bunlardan birincisi e, Nadal'ın e, kariyeri boyunca yaşamış olduğu sakatlıkların e, oyun stilinden kaynaklanmadığı, tam tersine e, doğuştan gelen bir takım genetik özelliklerinin sonucu olduğu ve bu nedenle de İspanyol tenisçinin şanssız olduğu şeklindeki yorum. E, şimdi e, bu yorumda bir haklılık payı var. Zira e, Nadal'ın e, gerçekten de e, doğuştan gelen kronik bir rahatsızlığı var. E, bunun da adı iki bin beş yılında sol ayağında tespit edilen Müller-Weiss sendromu. E, bu sendrom e, Nadal'ın e, sol ayağında kronik ağrılara e, sebebiyet veriyor ve uzmanlar e, Nadal'ın e, sol ayağından ameliyat olması halinde e, tenis kariyerinin büyük oranda biteceğini söylüyorlar. E, Nadal da bu durumdan kaçınabilmek için ameliyatını sürekli erteliyor ve e, tenis kariyerinin başından bu yana e, bu soruna geçici palyatif çözümler bulmaya çalışıyor. Böylece e, ağrıyı hissetmemeye çalışıyor. Bu şekilde e, kariyerini devam ettiriyor İspanyol tenisçi ki e, bu konuda da oldukça başarılı olduğunu görüyoruz. E, kortlara veda ettikten sonra muhtemelen e, bu soruna e, kalıcı bir çözüm bulmaya çalışacaktır. Ameliyatı muhtemelen e, tenise veda ettikten sonra olacaktır. Fakat e, Müller-Weiss sendromu Nadal'ın e, kariyerinin başından bu yana geçirmiş olduğu sakatlıklardan sadece ve sadece bir tanesi. Şu anda ekrana gelen grafikte de görmüş olduğunuz üzere Nadal kariyerinin başından bu yana vücudunun pek çok farklı bölgesinden sakatlık geçirmiş bir oyuncu. E, işte grafikte yukarıdan aşağı doğru e, gidecek olursak e, Nadal sağ el bileği, sağ ön kol, sol omuz, sol el bileği, sol dirsek, sırt, karın kasları, sağ kalça, sağ uyluk, sol uyluk, sağ diz, sol diz, sağ ayak bileği ve sol ayağından sakatlıklar geçirmiş e, kariyeri süresince. Açıkçası ben sayarken yoruldum. Şimdi bir oyuncunun bu kadar çok farklı uzvundan sakatlık geçirmesi kesinlikle şanssızlıkla açıklanamaz. Bunun yegane sebebi vardır. O da Nadal'ın neredeyse tamamıyla fiziksel güç üzerine kurulu tenis tekniğidir. Fazlasıyla vücudunu hırpalayan tenis stilidir ki tenisi uzaktan takip eden biri de Nadal'ın bir veya iki maçını izlediği vakit İspanyol tenisçinin vücuduna çok yüklendiği yorumunu yapacaktır ve bu durumunda kendisinin sık sık sakatlanmasına sebebiyet vereceği tahmininde bulunacaktır. Nitekim yaşanan durum da tam olarak bu. Tam da bu noktada benim son derece gayri ahlaki bulduğum bir tutum var ki o da şu: Nadal'ın geçirmiş olduğu sakatlıkların gerek kendisi gerekse de ekibi tarafından sürekli olarak medyatize ediliyor oluşu. Yani hem Nadal hem de ekibinde bulunan antrenörü Carlos Moya ve bir önceki antrenörü ve aynı zamanda amcası olan Toni Nadal basına verdikleri demeçlerde mütemadiyen Nadal'ın güncel veya geçmiş bir takım sakatlıklarından bahsediyorlar. Bu tutum Nadal'ın kaybederse sakatlık nedeniyle kaybedeceği, kazanırsa da sakatlığına rağmen kazanacağı gibi son derece yanlış bir algıyı zihinlere işliyor. Bu açıdan değerlendirdiğimiz vakit Nadal ve ekibinin basın önünde sürekli sakatlıklardan söz etmesinin son derece gayri ahlaki bir tutum olduğu gibi gerçeklikle hiçbir alakası olmayan bir algıyı da insanlara empoze ettiğini görüyoruz. Meselenin neden etik dışı olduğunu söylemeye gerek yok. Zira siz devamlı sakatlıklardan bahsettiğinizde olası bir mağlubiyetinde aslında kılıfını hazırlamış oluyorsunuz. Yani rakiplerinizin size karşı alabileceği olası bir galibiyete gölge düşürmüş oluyorsunuz. O tenisçi sizi bileğinin hakkıyla değil de sizin sakat olmanızdan ötürü yenmiş gibi bir e, algı oluşuyor insanların beyninde. Diğer taraftan da Nadal'ın e, sakatlığına rağmen maçlar ve turnuvalar kazandığına e, dair yerleşmiş bir kanı var ki bu da büyük bir safsatadan ibaret. Zira bir tenisçi gerçekten vücudunun herhangi bir bölümünde ciddi bir ağrı hissediyorsa bırakın bu şekilde maç kazanmayı, turnuva kazanmayı, korta çıkıp oynaması bile mümkün değildir. Elbette burada da bir takım istisnai durumlar olabilir. Oyuncu ağrının derecesine ve e, hissedildiği bölgeye göre e, korta çıkıp performansını sergileyebilir ama e, bunun dışında maç kazanmak, maç oynamak mümkün değil. Peki Nadal var olan problemlerine rağmen e, nasıl e, maçlar veya turnuvalar kazanıyor derseniz bunun cevabı kendisine uygulanan ağrı kesici yatıştırıcı tedavilerdir. Ki kendisi de kazandığı son Grand Slam olan iki bin yirmi iki Roland Garros'ta e, sol ayağında nükseden Müller-Weiss sendromunu aşabilmek için e, bir takım enjeksiyonlara, e, ağrı kesici e, uyuşturuculara başvurduğunu söylemişti. Bir de şu var ki Nadal tenis dünyasında sakatlanan tek oyuncu değil. Evet, belki kendisi kadar sık ve ciddi sakatlıklar geçiren başka bir oyuncu yok ama sakatlıklarını, fiziksel problemlerini bu kadar çok e, kamuoyunu ifşa eden başka bir oyuncu da yok. Yani Nadal bu alanda da tek. Örneğin Juan Martín del Potro ve Maria Sharapova da e, kariyerleri boyunca çok ciddi sakatlıklarla, çok uzun süreli problemlerle boğuştular. Ancak bu iki oyuncunun da sakatlıklarını bu kadar çok e, kamuoyu önünde ifşa ettiklerini görmedik. E, dolayısıyla Nadal'ın burada e, takındığı çok yanlış bir tutum söz konusu bana kalırsa. Son olarak şayet Rafael Nadal bu kadar çok sakatlanmasaydı, bu kadar çok turnuva kaçırmamış olsaydı e, kaç Grand Slam daha kazanırdı şeklinde bir e, retorik mevcut e, tenis dünyasında. Açıkçası bu soruda son derece abesle iştigal. Çünkü Nadal'ın sakatlıklarına sebebiyet veren şey aynı zamanda ona kariyerindeki bütün e, büyük başarıları getiren oyun stilidir. Dolayısıyla bu soruya cevap verilerek geliştirilen varsayımların da hiçbir geçerliliği yoktur. Evet, bu konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. E, yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tenisle kalın.